Hello YouTube, ben Nehir. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün gençler, nasıl yani isim etiketi ne olarak kullanılır onu göstereceğim. Yani isim etiketi ne işe yarar? Şimdi dediğim gibi daha çok böyle Minecraft'ta bu ya da şu nasıl yapılır diye istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna basmanız benim için yeterlidir gençler. Şimdi ilk önce nasıl yapacağımızı söylüyorum. Aslında çok basit. Bir dakika bile almaz. Ama ben bazı bir şeyler anlattığım için video öyle uzun sürebilir. Hazır başlayalım. İlk önce menü yerinden şu silah kılıç yerine, pardon yanlış, kütüphane yerine yani eşyalar bölümüne en altta benim güncellenmiş olduğu için güncellenmiş olduğu nerede anlıyoruz? Bir sürü yatak var. Gördüğünüz üzere gördüğünüz tüm renkler var yani yatak olarak. Neyse işte bir sürü şey güncellenmişlerde var. Güncellenmemişlerde hafif hasarlı örf ya da ağır hasarlı örs yok. Şimdi normal örs alıyorsunuz gençler. Örsü aldınız. Bu ne işe yarar? Zaten örs bak onar ve adlandır diye de yazıyor. Mesela bunu onarmak istiyorum. Mesela ne yazalım? İsim etiketini kullanacağız biz tabii ki de. Ben sadece şimdi mesela bir tane göstereyim. Böyle bir şey yazalım yani. Şimdi bunu alıyoruz. Şimdi bakalım ne işe yaradı ben. Ne işe yarsın ne işe yarsınız o. Ne işe der ne üf, diyemedim. Ne işe yaradı dersiniz gençler. Şu işe yarıyor. Mesela bu. Şimdi artık adını değiştirebildik yani. Ardık diyorum. Artık bunun adı UFB. Yani UFB. Şimdi biz isim etiketiyle ilgili yapacağız. Bu herhangi bir şey oluyor yani gençler. Bu işe çok yarayan bir şey. Örgüsü koyuyoruz. Sonra kütüphane silah yerinden şurada isim etiketi diye bir şey var. Redstone'un yanında ya da sizde nerede onu bilmiyorum. İsim etiketini alıp bunun üstüne koyuyorsunuz. Buraya isim etiketini koyuyorsunuz gençler. İsim etiketi mesela adını ne koyalım? Nehir koyalım. Yanlış koydum. Ne board koydum ya. Nehir. Şimdi nehir koyduk. Sonra bunu aldık artık. Şimdi mesela önce bir köpek yapalım. Eğitim. Aa, benim köpeğim vardı, öldürmüştüm doğru ya. Köpeğimi öldürmüşüm köpeğimi. Şimdi hemen bir köpek alıyoruz. Spawn wolf. Koyalım. Önce bir eğitmek için de dur, nerede nerede? Hemen eğitmek istiyorum. Gel gel. Hadi eğitelim seni.
Artık bu bizim şimdi köpeğimiz oldu. Sonra şunu, bunun adı isim etiketiymiş normal. Şimdi gel buraya. Gel. Şimdi onun yanına isim etiketini chestimizden Nehir mesela var. İşte Nehir. Sonra böyle yanına gelince gençler, bunun böyle at diye bir şey çıkıyor. Gel buraya. Kaçma, kaçma. At diye bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Artık bunun adı Nehir. Gördüğünüz üzere. Bu köpeğin adı Nehir. Gördüğünüz üzere adı. Artık adı Nehir bunun. Nehir. Nehir. Nehir, gel köpeğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Tabii ki de beğenin. Nehir Oyunda kanalıma abone olun. Güle güle, bye bye.